Bugün tam on dört yıldır görmediğim ortaokul arkadaşımla buluşmaya gidiyorum. Yolda bir tavşan gördüm, kenara çektim. Ama sahibi varmış, sonra tırnak randevuma geldim.
Ama Sadece
Sadece bir tane tırnağım kırılmıştı, onu düzelttik. Şimdi şelalede termosum ve sıcak kahvemle bekliyorum. Ona minik bir Manavgat turu attıracağım.
Ona
Şimdi geldi, sarıldığımızda ağladım, ağlayacağımı hiç beklemiyordum. Bol bol sohbet ettik, birlikte serpme kahvaltıya geldik. Sonra da ırmak kenarına yürüyüşe çıktık. Bir anda kucağıma böyle bir köpek geldi.
Ne yapıyorsun ya? Aşkım. Ne kadar tatlı tasman. Hiç de önemsemiyor. Kişisel alan falan sıfır.
Hı. Tüm gün gezip sohbet ettikten sonra ben artık evime dönüyorum. Arkadaşım zaten normalde İstanbul'da yaşıyor.
Eve
Eve geldiğimde laptopum için aldığım koruyucu kılıf teslim edildi. Onun paketini açtım. Cipsle sushi de en az benim kadar meraklı. Eve gelen her kargoyu elleşmeseler olmuyor.
Kılıf.
Kılıfımı çok beğendim. Akşam da birkaç saat Sims oynadım. Sonra cipsle sushi ile uzandım. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın.